Escape the Mall Obby oynayacağız, değil mi? Arkadaşlar bu oyunda çok uzun bir oyun. Yani o kadar uzun bir oyun ki anlatamam. Hadi.
Evet, zombi kardeşimize merhaba dedikten sonra başlayabiliriz.
<laughs> Evet.
Allah.
Burada zombi suyundan ölmüş mü beyazlaşmış teni olan bir kardeşimiz <laughs> yatıyor. Ay! Çok kötü öldüm şu an. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu şeyi bu arada kapatacağım. Çünkü gittikçe giren kişiler artınca benim video çekme alanım azalıyor. Ama olmaz ki öyle şey ya. Hemen hoppa.
Arkadaşlar ben ikinci stage'i geçemedim. Pelin, senden ne haber?
<laughs>
Geçtin mi?
Ben çoktan geçtim.
Diyorum. Kaçtasın?
2'deyim.
Ama bayağı çok olmuş.
<laughs> Çok oldu değil mi?
Bayağı çok olmuş. Aa, dünyanın en fazla sayısı değil mi 2?
Tabii canım, dünyanın en büyük sayısı 2'dir.
Kanalda Peliniko TV'dir.
Elbette. Ve Peliniko TV gücü. Peliniko TV severiz. Peliniko TV'yi överiz.
Peliniko TV.
Woo!
Peliniko TV. Ekrana yazacağım şarkıyı söylemek ister misiniz?
Yok artık. Hayır.
<laughs> Ne yazacağım?
Arkadaşlar bu arada az önce ne olduğunu gördünüz mü? Çok büyük bir şey oldu. Yani çok eğlenceliydi. Ama Posarella TV'ye bunu söylemeyeceğiz.
O yüzden söyleyeyim.
Ne olmuş? Ne olmuş Posarella?
Bir sürü eğlenceli şey oldu. Sen hangisi olduğunu söylemen lazım.
Söylemem.
Tamam, söylemezsen söyleme.
<laughs> Ah, oh, checkpoint'e değdim, checkpoint'e değdim. Ölerken, ölerken. <laughs> Ve ölmeme rağmen yeni stage'den başladım. <laughs>
Ben de bir birinci stage'de öyle bir şey yaşasam çok iyi olacak.
Yok artık yine onu geçemedin mi daha? Yine öldüm.
Ya Pelin, ama sen biliyorsun daha önce yanımdayken şahidimsin bak. Benim karakterim ben tuşa hiçbir şey dokunmadan yürüyor bazen, o yüzden.
Aynen aynen.
Arada deliriyor.
Tabii tabii. Senin hiç suçun yok ki.
Tamam, biraz da benim beceriksizliğimden kaynaklanıyor olabilir.
Ya ben de bu kadar kolay bir stage'i geçemiyorum şu an.
Tuşum takıldı. Basmıyor.
Deli. Senin Roblox bile delirdi. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ben de Ligor.
Tarif et, nasıl bir yerdesin?
Ben de şu an bakıyorum, bir dakika, siyah ekran var. Şu an yeri değişik olan böyle zombi şeyleri olan video oyunu yerindeyim. Video oyunu yerindeyim evet.
Buradan gidince çok iğrenç bir yere geleceksin.
Tamam o zaman videoyu dur. Evet bakıyoruz. Nereden gideceğim? This is the find key to open the door. Acaba anahtar?
Şeyde, tezgahın üstünde, tezgahın üstünde.
Ah buldum, tamam. Yellow key. Hemen açalım. Çıkart.
Ben hala birinci stage'deyim bu arada.
Yok artık ama bak ben oyunu bitireceğim.
En az 100 stage'deyim.
Ne?
Oyun en azından 100 adet stage'e sahip.
İyi olsun. Bir 50 bölüm falan çekeceğimiz için sorun yok. Güzel. Arkadaşlar şimdi buradan havuza atlayasım var.
Ya,
Çok güzel gözüküyor.
ne?
Şuradaki havuza atlayasım var. Çok güzel gözüküyor dedim de.
Havuzdan sonra iğrenç yere geleceksin o zaman, pardon.
Peki havuza atlayınca ölüyor musun?
Denemedim.
Ben denesem atlayamıyorum.
Eğlenceli şey dediğin havalandırmadan aşağı düşmek.
Şimdi görürsün.
Bana göre o da çok eğlenceli.
Bak işte buydu.
İşte havalandırmadan aşağı düşmek. Ben de onu düşünmüştüm.
Ya öf arkadaşlar şu havuzu test etmeye gidiyorum ben. Evet.
Pelin.
Ne? <laughs>
İğrenç yeri geçmişsin sen.
Arkadaşlar ben tekrar olacağım çünkü havuza giriş yeri yokmuş.
Benim iğrenç yer dediğim yer lağımdı.
Oo, öylesi miydi?
Yani lağımın girişi.
Ben oradan çoktan şey yaptım. Ha, dur. Git çık git çık. Ha. Ne atıyor bu çocuklar birbirlerine yavrum? Su at, balon atmayın, su balonu atmayın birbirinize. Bak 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 bak.
Atıyorlar, sana atıyorlar.
Birbirlerine atıyorlar. Benim Peliniko bütün bak Peliniko TV'ye balon atılmaz.
Sen de arada kaynıyorsun o zaman.
Evet ben arada kaynıyorum. Sadece bu. Bana balon atan kimse olamaz.
Kimse bana balon atmaz. Kimse.
Ben sana atarım bize geldiğimizde görürsün balon atmak.
Tabii tabii. O zaman karşılığını da sen görürsün.
<laughs> Ama su balonu atılmasını seviyorum. Patlıyor böyle üstünde.
Ben de balon patlatmayı seviyorum. Ne var?
Ederim balon patlatmak. Balon patlatmayı severim. Balon patlatmayı severim ama yanımda patlatılmasından nefret ederim.
Ben de aynı şekilde. Ben mesela bugün balon patlattım.
Yanımda patlatıldığında ve habersiz olursa ödüm kopar.
Ben haberli olunca bir şey olmaz da habersiz olunca dediğin gibi.
Evet, ne kadar ödek.
Peliniko TV. <laughs> Arkadaşlar biz bu arada videoyu durdurmuştum. O yüzden muhabbetimizi duymadınız. Biz diyorduk ya yanımıza balon patlatıldığında çok korkarız diye. Hira da evet ben de dedi. Ben de dedim ki herkes korkar yani biz ödleyiz dedi de yo değiliz. Dünyanın en cesur insanı bile korkar dedim. O da dünyanın en cesur insanı kim dedi. Ben de dedim ki Peliniko TV dedim. Öyle çünkü.
Ben bir Peliniko TV'nin söylediklerini düzelterek tekrar. Ben de dedim ki balondan korkuyor musun falan diye bir muhabbet geçti aramızda. Ben dedim evet ne kadar ödek insanlarız dedi. Sonra da evet aynen öyleyiz dedi. Sonra dedi ki dünyanın en cesur insanı bile korkabilir dedi. Ben dedim kim o dedim. O dedi ki Peliniko TV.
Öyle çünkü arkadaşlar yalan yok yani. <laughs>
Peliniko TV hiç yalan söyler mi yani?
Evet söylemem. Evet gidelim şuradan. Huu.
Arkadaşlar şimdi oyun salonuna geldim ben de.
Ben kaçıncı stage'deyim bir bakar mısın?
23 mü?
Merak ettim de o yüzden sordum.
23. stage'desin.
Tamam.
Helal.
Aa bu oyunu ben daha önceden oynadığını hatırladım. Hatta ben de vardım. Şeydi, yılışık hayvan vardı hatta. Çok iyi hatırlıyorum. Ay yok.
Yok hayır.
Ay pardon, yılışık hayvan yoktu.
Değil.
Pardon, özür dilerim.
Hayır o akvaryum bir oyunda.
Akva...
Akvaryuma girmiştik.
İşte o oyun.
Hayır değil. Öyle başlamıyor.
O oyun. Şu an
Öyle başlıyor.
of anlamıyor musun? Oyunun böyle yani tıpatıp aynısı.
Sen bir akvaryumun içinde misin yani?
Hayır Hira, anlamıyor musun? Böyle şey de böyle bir bölüm vardı. O bölümde böyle neyse videoda görürsün. Çok iyi hatırlıyorum çünkü. Çok iyi.
Başları yoktu.
Ne dedin?
Yani bu oyunun ilk başları orasıyla aynı değil. Mesela bu böyle bir stage yoktu.
Hayır onu bilmem. Onu bilmem ama bu stage'in tıpatıp aynısı vardı.
Aynı yapımcının öyle bir şey olabilir.
Ha, aynı yapımcının mı?
Evet.
İnanmıyorum. Arkadaşlar bu arada şu stage'de bir hayırlısıyla geçeyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. Ne dersiniz? Çünkü hadi durun birazdan bitireyim. Hadi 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 birazdan bitireyim. Hadi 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 hadi. Hadi birazdan. Hadi biraz. Hadi ay içine girme var. Neyse içine girme de keselim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. İkinci partta bay bay. İkinci partta görüşürüz. Neyse bay.